Zihinsel zenginlik temelleri. Hayatın içinde finansal özgürlük denildiğinde çoğu insanın aklına ilk gelen şey daha çok para kazanmaktır. Ancak gerçek finansal özgürlük sadece dış dünyadaki parayla ilgili değildir. Zihinsel düzeyde bir dönüşüm, içsel bir zenginlik bilinciyle başlar. İşte bu podcast serisinde seni bu zihinsel dönüşüme davet ediyorum. Çünkü gerçek zenginlik önce iç dünyanda başlar. Finansal özgürlüğün temeli, zihinsel ve enerjik olarak paraya olan bakış açını değiştirmektir. Parayı bir araç olarak mı görüyorsun, yoksa onu elde edilmesi zor bir hedef gibi mi algılıyorsun? Bu sorunun cevabı, finansal geleceğini belirleyen en önemli unsurlardan biridir. Eğer para sana sıkıntı, eksiklik, stres ya da kaygı çağrıştırıyorsa, işte tam da bu noktada dönüşüm başlamalı. Zihinsel zenginlik bilinci sadece çok para kazanmakla değil, aynı zamanda bolluk enerjisini hissedebilmekle ilgilidir. Yani elinde şu an fiziksel olarak çok fazla bir şey olmasa bile zihinsel olarak bollukta olduğunu hissetmeye başlamakla ilgilidir. Çünkü çekim yasasına göre sen hangi enerji frekansındaysan hayatına o frekansta şeyler çekersin. Bolluk frekansında olan biri bolluk deneyimlerini kendine çeker. Eksiklik frekansında olan biri ise daha fazla eksikliği yaşar. İşte bu yüzden finansal özgürlük yolculuğunun ilk adımı zenginlik bilinci oluşturmaktır. Bu bilinç, paran varsa da yoksa da değerli olduğunu, güvende olduğunu ve hayatın sana her zaman destek olduğunu bilmektir. Birçok insan paraya ulaşmak için dışsal yollar arar ama içsel dönüşüm gerçekleşmeden bu çaba yetersiz kalır. Çünkü enerji önce gelir, sonra madde şekillenir. Parayla ilişkini dönüştürmek. Parayla ilişkin senin bilinçaltında kodlanmış olan birçok inançla şekillenir. Para zor kazanılır, zengin olmak için şans gerekir veya çok para insanı bozar gibi düşünceler çoğu zaman toplumdan, aileden ya da geçmiş deneyimlerden bilinçaltına yerleşmiştir. Bu inançlar fark edilmeden taşınır ve bireyin finansal gerçekliğini şekillendirir. Finansal özgürlük yolunda ilerlemek için önce bu inançları fark etmen gerekir. Kendine şu soruyu sor. Parayla ilgili ilk hatırladığın duygu nedir? Küçükken para hakkında aile içinde ne konuşulurdu? Parası olanlara nasıl bakılırdı? Bu soruların cevabı bugünkü maddi durumunu etkileyen temel inançları bulmana yardımcı olur. İyi haber şu ki her inanç değiştirilebilir. Parayla ilgili eski, sana hizmet etmeyen tüm inançları dönüştürebilirsin. Bunun için önce bu inançları yazman, sonra onlara daha yüksek frekansta yeni inançlar oluşturman gerekir. Örneğin, para kazanmak zordur inancı yerine para bana kolaylıkla ve doğal bir şekilde akar gibi bir inancı yerleştirebilirsin.
Bu süreç zamanla bilinçaltında yeni bir finansal gerçeklik yaratacaktır. Parayla olan ilişkin sadece zihinsel değil, aynı zamanda duygusaldır. Parayı düşündüğünde vücudunda bir sıkışma hissediyor musun? Yoksa rahatlık ve güven mi duyuyorsun? Duyguların frekansını belirler. Bu nedenle parayı düşünürken içinde hissettiğin duyguları olumluya çevirmek finansal bolluğun önünü açar. Unutma, para nötr bir enerjidir. Onu iyi ya da kötü yapan senin ona yüklediğin anlamlardır. Eğer parayı bir hizmet aracı, değer alışverişi ve özgürlük kapısı olarak görmeye başlarsan, hayatında da daha fazla para için bir alan açmış olursun. Finansal özgürlük ne demektir? Gerçekten. Finansal özgürlük sadece bol paraya sahip olmak değildir. Asıl anlamı paranın seni değil, senin parayı yönetebildiğin, seçimlerini para endişesi olmadan yapabildiğin bir hayat inşa etmektir. Sabah uyandığında ne yapacağını seçerken maaş günü ya da borç takvimi değil, kalbinin çağrısı belirliyorsa işte bu gerçek finansal özgürlüktür. Bazı insanlar için finansal özgürlük her ay belli bir pasif gelir elde etmek anlamına gelir. Kimileri için ise borçsuz yaşamak, kimileri içinse istediği ülkeye gidip orada yaşamak demektir. Ama ortak nokta şudur. Finansal özgürlük korkuyla değil, güvenle alınan kararlar üzerine kurulur. Peki senin için finansal özgürlük ne demek? Bu soruya verdiğin cevap zihinsel pusulan olur. Hedef netse yol da netleşir. Finansal özgürlük soyut bir kavram değil, adım adım inşa edilen somut bir yaşam biçimidir. Bu noktada iki önemli kavram devreye girer. Gelir çeşitliliği ve finansal zeka. Finansal özgürlüğe giden yolda tek gelir kaynağına bağlı olmak seni kırılgan yapar. Bunun yerine yeteneklerine, ilgi alanlarına ve zamanına göre yeni gelir kanalları yaratmalısın. Bu sadece daha fazla kazanmanı değil, aynı zamanda enerjisel olarak bolluk frekansına girmeni sağlar. Finansal zeka ise kazandığın parayı nasıl yönettiğinle ilgilidir. Para eline geldiği anda onu nereye aktardığın, hangi harcamaların seni büyütüyor, hangileri seni küçültüyor, bunların farkına varmak gerekir. Bu zeka sadece matematiksel değil, aynı zamanda duygusaldır. Harcadığın her kuruşla birlikte bir niyet, bir duygu gönderirsin. Eğer bu duygu farkındalıkla doluysa o para sana başka bir yolla geri döner. Zenginlik bilinci nasıl geliştirilir?
Zenginlik bilinci, zihninde ve kalbinde oluşan görünmez bir mıknatıs gibidir. Parayı çekmenin temelinde sadece dışsal eylemler değil, içsel bir frekans yatar. Ve bu frekans, senin zenginlik hakkındaki bilinçaltı kayıtlarınla doğrudan ilişkilidir. İlk adım zenginlikle ilgili eski sınırlayıcı inançlarını fark etmektir. Para kazanmak zordur. Zenginler kötüdür. Benim gibi biri zaten zengin olamaz gibi cümleler çocukluktan gelen programlardır. Bunlar sadece zihinsel değil, aynı zamanda duygusal kalıplardır ve seni bolluk alanının dışında tutar. Bu inançları dönüştürmek için her gün farkındalık çalışmaları yapmalısın. Kendine şu soruları sor. Paraya dair ilk hatıram ne? Anne ya da babam parayla ilgili bana ne söyledi? Ben paraya layık olduğumu düşünüyor muyum? Bu cevaplar zihnindeki para haritasını ortaya çıkaracaktır. Haritan ne kadar netse hedefin o kadar hızlı gerçekleşir. İkinci adım, yeni bir zenginlik hikayesi yazmaktır. Bilinçaltına şu mesajı vermelisin. Zenginlik benim doğal halimdir. Bolluk benim için güvenli, ulaşılabilir ve kalıcıdır. Bu tür olumlamalar zamanla zihnini yeni bir gerçekliğe koşullandırır. Her gün bu olumlamaları tekrar ettiğinde bilinçaltın eski programları silmeye ve yenilerine yer açmaya başlar. Üçüncü adım davranışsal düzeyde zenginlik enerjisini hissetmektir. Bu çok para harcamak anlamına gelmez. Küçük şeylerde bile zenginliği hissederek yaşamak demektir. Örneğin kahveni yudumlarken onun seni nasıl beslediğini fark etmek, giydiğin kıyafetin kalitesine teşekkür etmek, sahip oldukların için şükretmek. Bunların hepsi zenginliğin şimdiki anda var olduğunu bilinçaltına kodlar. Zenginlik bilinci dışarıda değil içeridedir. Ve sen içindeki frekansı değiştirdiğinde dış dünya bunu bir ayna gibi sana yansıtmaya başlar. Çünkü evren titreşimle çalışır. Hangi frekanstaysan ona denk gelen deneyimleri sana getirir. Finansal blokajlar ve bunları aşmanın yolları. Finansal özgürlüğe ulaşmak isteyen birinin önünde en büyük engellerden biri, bilinçaltında var olan görünmez blokajlardır. Bu blokajlar seni aynı döngülere tekrar tekrar sokar. Ne kadar çabalasan da aynı miktarda para gelir, aynı borçlar ortaya çıkar, aynı maddi stres devam eder. İşte bu dış dünyadan çok iç dünyada çözülmesi gereken bir durumdur. Finansal blokajlar genellikle şu kaynaklardan gelir. 1.
Aileden geçen inançlar. Birçok insanın para hakkındaki inancı ailesinden mirastır. Paramız yok, zenginler doyumsuzdur, biz sade insanlarız gibi söylemler bilinçaltına köklenir ve bir kimlik haline gelir. Bu da senin fazla kazandığında kendini kötü hissetmene ya da para kazandığında hemen harcayarak kurtulmana neden olur. 2. Suçluluk ve layık görmeme. Bazı insanlar, özellikle de manevi değerlere önem veren bireyler, çok para kazanmanın onları daha az ruhsal yapacağını düşünür. Ya da çevresindekiler zor durumdayken bolluk içinde yaşamanın bencillik olduğunu hisseder. Bu da bir çeşit içsel sabotaja yol açar. Kazanmak isterken aynı anda kaybetmekten korkarlar. 3. Geçmiş deneyimler. İflas, dolandırılma, ani kayıplar gibi geçmişte yaşanan travmalarda güçlü finansal blokajlar yaratabilir. Bilinçaltı para tehlikeli mesajını alır ve seni para kazanmaktan, yönetmekten veya elinde tutmaktan uzaklaştırır. Bu blokajları aşmak mümkündür. İşte bazı yöntemler. Fark etme ve kabul. Blokajların olduğunu fark etmek bile büyük bir adımdır. Onları bastırmak yerine kabul etmek, dönüştürmenin ilk adımıdır. Evet, parayı kaybetmekten korkuyorum ama bu korkunun bana hizmet etmediğini görüyorum demek, dönüşüm için bir anahtardır. Duygusal dönüşüm teknikleri. Duygusal özgürleşme tekniği gibi araçlarla para korkularını ve suçluluk hislerini sisteminden temizleyebilirsin. Vücut üzerinde belirli noktalara hafif vuruşlarla yapılan bu teknik, bilinçaltı dirençleri çözmede oldukça etkilidir. Yeni hikayeler yazmak. Finansal özgürlüğün ruhsal gelişiminle çelişmediğini kabul etmelisin. Zengin insanların aynı zamanda şefkatli, yardımsever ve manevi yönü güçlü olabileceğini zihnine yerleştir. Yeni, güçlü hikayeler yaz. Parayla iyi şeyler yaparım. Finansal bolluk bana hizmet eder ve başkalarına da fayda sağlar. Affetme çalışmaları. Sana maddi anlamda zarar verenleri affetmek, kendini para konusunda hatalı hissettiğin geçmiş olayları bağışlamak, blokajların çözülmesini sağlar. Affetmek, enerjisel düzeyde yükleri bırakmaktır. Senin geçmişin ne olursa olsun, finansal özgürlüğün önünde hiçbir engel duramaz. Yeter ki iç dünyanı temizle ve evrenin sana sunmak istediği bolluğu almaya hazır hale gel. Sonuç. Zenginlik seninle başlar. Artık şunu net olarak biliyorsun. Zenginlik dışarıdan gelen bir hediye değil, içeriden yükselen bir frekanstır. Finansal özgürlük önce zihninde başlar.
İçindeki sınırsız potansiyeli kabul ettiğinde hayatının her alanında bolluk akmaya başlar. Para sadece bir enerji taşıyıcısıdır. O enerjiyi yöneten ise senin bilincindir. Bilinçaltındaki sınırlayıcı inançları dönüştürdüğünde parayla kurduğun ilişki de değişir. Kendine şunu sor. Gerçekten zenginliği hak ettiğine inanıyor musun? Eğer cevabın evetse evren zaten sana bolluk kanallarını açmaya başlamıştır. Artık eski kalıpları bırakma, korkuları geride bırakma ve evrensel bollukla uyumlanma zamanı. Ne kadar çok verirsen o kadar çok alırsın. Ne kadar çok şükredersen o kadar çok nedenin olur. Bu bölümü kapatırken seni cesaretlendirmek istiyorum. Hayatında zenginlik senin tarafında. Evren seninle çalışmak için hazır. Sadece frekansını yükselt, zihnini berraklaştır ve zenginliği önce ruhunda hisset. Çünkü finansal özgürlük bir sonuç değil, bir bilinç halidir. Ve o bilinç şu an seninle.